Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte D L S'de uzaktan şut çekeceğiz. Şimdi antrenmanımıza girelim. Serbest antrenman diyoruz. Hemen başlayalım. Buradan çekeceğiz arkadaşlar. Tam buradan çekeceğiz. Gördüğünüz gibi atamadım ben bu golü. Geri çekiyorum. Çektim ve olmadı ya. Arkadaşlar atamadım golü. Şimdi geri çekiyorum. Geri çekeceğim. Ah, bu da olmadı. Şimdi şimdi arkadaşlar hemen şimdi şuradan çekeceğim. Gol olur mu? İnşallah olur. Yok, olmadı. Şimdi arkadaşlar hemen arkadaşlar çekelim. Çektim. Oo, direkten dönerek oldu. Çok güzel gol oldu arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel gol oldu. Golü tekrar izleyelim mi? Hemen izleyelim golü. Yok. Olmuyor herhalde. Yok, olmuyormuş. O zaman hemen başlayalım. Şuradan şöyle vursam olur mu? Uf. Şuradan şöyle vurayım. Oo, güzel gol attım. Şuradan da çekeceğim. Ah, yamuk gitti. Şuradan çekiyorum. Oh, hiçbir şey olmadı ya. Şuradan çekeyim. Ah. Arkadaşlar kaleci de zormuş. Kaleci çok zor. Atamadım ya. Kaçtı, elim kaydı. Şimdi arkadaşlar şuradan çekeceğim. Üf! Çok güzel gol geliyordu. Çok attım. Şimdi arkadaşlar şuradan çekebilir miyim? Şöyle çekelim. Ah! Arkadaşlar kaleci zor. Şöyle vursam olur mu? Ya direkten döndü arkadaşlar. Gene direkt. Arkadaşlar şimdi üç kere direkt attım. Bu nasıl bir şanssızlık? Ben de hiç bilmiyorum. üç üç kere üst üste direkt attım. Oh! Olmadı ya. Ben az, arkadaşlar ben nasıl üç, üç, üç kere üst üste direkt attım hiç anlamadım. Şöyle vurayım. Çok baz geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle vuralım. Gol.
Şimdi şuradan çekeceğim. Tam şuradan. Of ya, hiç gol atamadım şu anda. Arkadaşlar şimdi şuradan çekebilir miyim? Çekebilir miyim ya? Şuradan çekebilir miyim? Oy arkadaşlar süper gol attım. Hemen izleyelim golü. Gördüğünüz süper gol. İşte bu benim Roberto Carlos'um. Tam orta sahadan. Arkadaşlar bu en güzel golümdü. Şunu buradan atalım. Ah, oyuncu düştü. Penaltı niye değil? Ah. Şuradan atayım. Şuradan. Buradan ya. Şimdi orta sahadan gene çekiyorum. Hadi buna ver. Buna ver. Buna ver. Sakın ona verme. Golümü yediririm. Uf. Arkadaşlar efsane gol gelecek şimdi. Bu sizin için. Hiç olmadı ya. Şimdi bu gol sizin için. Gol. Efsane golle karşınızdayım. Şimdi atıyorum bu golü. Atamadım, dışarı gitti. Atıyorum bu golü. Hadi hadi hadi. Oy oy. Gol. Efsane gol arkadaşlar. Efsane gol, efsane. Bu golü görmeniz lazım. Bu golü herkes görmesi lazım. Efsane gol. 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 Efsane gol. Buradan atıyorum. Buradan atıyorum. Buradan atıyorum. Atıyorum şimdi. Havadan. Kaleci tuttu. Şimdi arkadaşlar sıra geçelim serbest vuruşa. Sıra geçelim serbest vuruştan. Çalhanoğlu atamadı. Hakan Çalhanoğlu. Hadi hadi bunu atalım. Uuu, efsane gol. Buradan atar mıyım? Buradan atar mıyım ya? Hadi hadi. Uuu. İki kere attım. Olmadı. Oha, ben dörtlü barajda nasıl atayım? Dörtlü baraj yapıyorlar. Uf. Golü çıkarttı. Kafası gitti oyuncunun. Şimdi atayım şuradan alacağım. Çalhanoğlu ya.
Oy. Çaktım ya. Şimdi arkadaşlar. Evet, şut şut efsane gelecek.
Dualar eder insan.
Arkadaşlar çektim bu şutu. Şimdi şimdi şuradan.
Dualar eder insan.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Herkes bir like atsın, abone olsun. Hepinize kalp atacağım. Görüşürüz.